Merhabalar kıymetli takipçilerim. Özgün Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün de sizlere keyifli bir kurabiye tarifi paylaşacağım. Fındıklı, kakaolu bir kurabiye tarifi sizlerle paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, öncelikle malzemelerimizi sayalım. Ardından kurabiyemizi hazırlamaya geçelim. Şöyle bir buçuk paket margarin yumuşatılmış, dört su bardağı un, bir su bardağı tepeli pudra şekeri, bir adet yumurta, iki paket kabartma tozu, bir çorba kaşığı kakao, bir fincan fındık tozu ve bir tatlı kaşığı vanilya. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçelim. Yağımızı oda sıcaklığında öncelikle yumuşatalım. Ardından evinizde mikseriniz varsa miksere öncelikle yağımızı koyuyoruz. Yağımızı koyduktan sonra pudra şekerimizi ilave ediyoruz. Ve bir adet yumurtamızı kırıp ardından mikserimizi açıp güzelce karıştırıyoruz. Evet, bütün malzemeleri mikserde birbirine yedirdikten sonra güzel bir kıvama geldikten sonra unumuzu ilave edeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi şimdi biraz da hızlandırdık. Hızlandırdıktan sonra bütün pörtüleşmeler yok oldu. Ardından unumuzu ilave ediyoruz. Evet, dört su bardağı unumuzu ilave ettik. Ve kabartma tozumu ilave ediyorum. iki paket kabartma tozumu da ilave ettim. Şimdi tekrardan karıştırıyorum. Evet, fındık tozumu da ilave ettim. Fındık tozu ve kakaomu da ilave edip tekrardan karıştırıyorum. Evet, hamurumuz güzelce toparlanmaya başladı. Ve vanilyamı son olarak ilave ettim. Tekrar güzelce yoğurdum. Şimdi hamurumu toparlıyorum. Son bir kez daha karıştıracağım. Ve karıştırmış olduğum hamurum artık hazır. Şimdi hamurumu toparlayıp güzelce kurabiyelerimi yapmaya geçiyorum. Evet, öncelikle fırınımın altını açıyorum. yüz seksen derece sıcaklıkta on beş dakika boyunca ısınmasını bekleyeceğim.
Fırınım ısındıktan sonra tabii ki ben de bu arada yavaş yavaş kurabiyelerimi hazırlamaya geçiyorum. Bir tarafta fındık tozu, bir tarafta hamurum var. Şimdi hamurumu ceviz büyüklüğünde yoğuracağım. Elimde yuvarlayıp fındık tozunun içerisine atacağım. Görmüş olduğunuz gibi tabii ki ortasına da bastırarak mantar şekli veriyorum. Önce elimde ceviz büyüklüğünde yuvarlıyorum. Bir parmak yardımıyla bastırıp orta kısmına mantar şekli veriyorum ve fındık tozunun içerisine atıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tekrar gösteriyorum. Bunu biraz dikkatli izlerseniz, çünkü bu şekli verirken çok merak eden insanlar var ya, bu şekli nasıl yapıyorsunuz? Biz merak ediyoruz ama bu şekilde gerçekten hem tabana yapışmıyor. Kolay kolay tepsi tabanına yapışmaz bu şekilde. Hem de rahat pişer. Ve de çok keyifli olur. Devam ediyoruz. Şimdi bunları tabii ki yaptıktan sonra tepsiye dizeceğim. Tepsimin altına herhangi bir yağlı kağıt sermedim. Çünkü biraz önce yapmış olduğum işlemi sizlere de göstermiştim. Bu işlemde kesinlikle altına yapışmaz. Bu şekilde üzerlerini tamamıyla fındık kaplıyorum. Hafif de bastırıyoruz fındık tozuna. Şöyle yumuşak bir şekilde tepsime diziyorum. Videomu biraz uzun tuttum çünkü biraz anlaşılır olsun. Bazen çok hızlı videolar oluyor, anlaşılmıyor. Ben biraz uzun tuttum. Evet, kurabiyelerimi tepsiye dizdim. Zaten fırınımı önceden altını açmıştım. Fırınım güzelce ısındı. Isınan yüz seksen derece fırınıma şimdi kurabiyelerimi alıyorum. Sizler de evinizde rahatça yapabileceğiniz bir kurabiye tarifi. Fındıklı kakaolu kurabiye. Bunu üzerine kakao da koymanıza gerek yok. Evet, ısıtmış olduğumuz fırını açıyoruz. Kurabiyelerimizi fırına doğru yolculuğa çıkarıp yaklaşık on beş ile yirmi dakika arasında pişiriyoruz. on beş ile yirmi dakika. on beş dakika sonra kontrol ediyoruz. Eğer zaten pişmişse çıkarıyoruz fırınımızdan. Evet, görmüş olduğunuz gibi artık kurabiyemiz fırında. Şöyle çıkardığımızda üzerinde çatlakların oluştuğunu göreceksiniz. Ve artık olmuştur kurabiyemiz.